Merhabalar, tekrar ben. Tekrar ediyorum. Cep telefonuyla çekiyorum. Maalesef bilgisayarım yok. O yüzden böyle hani güzel montajlı, müzikli videolar çekemeyeceğim. Tek amacım tanıtım yapmak. O da daha başka alacak olanlar için kolaylık sağlamak. Tamam oğlum. Şimdi bir arkadaşımız Duster 1.0'ı bir genel özellikleriyle dışarıdan çekmemizi istemiş. Ön görünümü bu. Hani 2018'e kadar oldukça uyuz bir far sistemi vardı. Şimdi daha böyle haşin, biraz daha şekilli, güzel bir araç. Hani ön tasarımını kendi adıma beğendim. Beğenmeyen çıkabilir. Şu tampon korumayla şu ışıkları da kendim taktım. Dağ tepe gezmeyi severim. Zifir karanlıkta hiçbir arabanın farları tam yetişmiyor. Aracımız büyük bir araç. Hani B plus C arası bir yerde. İçi geniş. Ön camı ticariler kadar büyük değil ama bir artısı da kolay kolay kırılmıyor. Daha önce Transit Connect'im vardı. Çok kolay ayvayı yiyordu. 4 kere 5 kere mi ne cam değiştirdim. 2 seneye bir cam değişiyordum. Şu dodikleri kendim taktım. Araç biraz çıplak geliyor. İster istemez ucuz araç. Hani bazı şeylerden kısıyorlar. Bu tepedeki barlar kendiliğinden var ama şu atkıları ben kendim taktım. Takın, hani yükünüz bir şeyiniz varsa bisiklet, kayak ya da ne bileyim ben arada bir eşe dosta bir şey getirmem gerekiyor. Büyük hacimli. İşe yarıyor. Ancak ses yapıyor. Lastiklerimiz 215 65 16. Büyük bir ebat, rahat bir ebat. Bir kötülüğü hani o 185-195'lere göre biraz pahalı. İçim birazcık hani karışık, kusura bakmayacaksınız. Prestij paket diye geçiyor zannedersem. Şu düğmeyle çalıştırmalılardan. İç dizaynı eskiden hani Renault Toros çizgileri taşıyordu. Artık daha düzgün. Bence bunların böyle olması gereksiz yere boşluk bırakmışlar. Düz yapılabilir miydi? Yapılabilirdi. Ama kötü değil. Her yöne yönlendirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi. Şurada cama hava üfleme özelliği var. Burada aynalar elektrikli ayarlı ve LPG deposu. Şuraya ben bir şarj aleti taktım. Kapı içi oldukça geniş. Hani 3 tane gözlük kabı, bir buz kazıyıcı, bir fener, birkaç tane de mendil alabiliyor.
Koltukları daha önceki videomda söyledim. Yani çok da rahat değil. Yani bir Ford Focus beklemeyin ama işinizi görür. Arka tarafa geldiğimizde yine dağınıklığın kusuruna bakmayın. Küçük çocuk var arabada. Bu da onun vahşeti sağ olsun. Oğlumcuğum birazcık hareketli biri. 1.75 boyundayım. Çok rahatlıkla oturabiliyorum. Arka koltuklar haliyle yatmıyor. Bu bir Maybach değil. Öne 2+1 katlanabiliyor. Ben bu kılıfı biraz ucuza ve aceleyle aldığım için bu tamamen katlanması gerekiyor. Katlama yerleri şurada. Şunu çektiğinizde katlanıyor. Isofix bağlantıları var alt tarafında. Şu an kılıf nedeniyle örtülmüş ama tam şu noktada görürsünüz. Hani pratiklikle ilgili her şeye sahipsiniz. Bu pandizot sökülebiliyor. Bagaj çıfıt çarşısı gibi. Buna rağmen iki tane valiz, bayağı da bir poşet alabiliyor. Bu LPG'li olduğu için yedek lastik yeri yok. Ben şöyle bir internetten yedek lastiklik aldım. Küçük mini stepne denilen şeyden. Arkaya koydum çünkü hayatım boyunca çok seyahat ettim. Ve yanak yarılmaların hiçbir çaresi yok. Arka lambalar biraz Renegade, Jeep Renegade'den esinlenilmiş. Direkt çalmışlar diyemiyorum ama güzel olmuş. Ha, bir yenisi var, 2022'ler kötü mü? Hayır, onlar da çok güzel. Şu içten şeyle açılıyor, telle açılıyor. Maalesef ben de arıza yaptı. Başkalarında yapıyor mu bilmiyorum. Bunun haricinde mesela ön far yükseklik ayarımız telli. Eski usul gazete bir şey çeviriyorsunuz. O gazı teli çekiyor. Far yükseklik alçaklık ayarı yapıyor. Sileceklerimiz 55-50 veya 60-50 kullanabilirsiniz. Arka silecek 28 ya da 30. Başka ne söyleyebiliriz? Yani normal far aydınlatmaları her araba kadar. H7 ampul kullanıyor. Hani yeri gelmişken söylemek istiyorum. Lütfen bunlara LED, xenon takmayın arkadaşlar. Hani ışık konusunda kitap yazdım. İsteyene gönderebilirim Word dosyası olarak. Şu içinde görmüş olduğunuz ayna halojen ışığa göre ayarlanmış bir şey. Örneğin bakın. Şu led ışığı dağıtmak için. Çünkü led dimdik gider, dağılmaz. Oğlum bir saniye. Halbuki bunlar da dik götürmek için. Siz şimdi burada halojen ışığı birkaç aşamada toplayıp dağıtarak, yani düz bir çizgide göndermek isteyen şeye şöyle onunla hiç ilgisi olmayan bir ışık demeti koyduğunuzda saçma sapan bir aydınlatma elde edersiniz. Beyaz durur ama bol bol da küfür edersiniz. Şunlar kendinden gelmiyor. Ben taktım. Faydası var mı? Evet. Yağmurlu yolda giderken daha az şey birikiyor.
Şunun içinde sigorta kutusu var. Görüldüğü üzere. Her şeyde burada neyin ne olduğunu yazmışlar. Hani ulaşması nispeten kolay. Direksiyon yükseklik ayarı mevcut. Daha baz modelde şu direksiyon kontrolleri var mı bilmiyorum. Bundan şurayı kullanıyorsunuz. Yol bilgisayarımız var. Ekstra para ödemezseniz şu eski sistem radyonuz geliyor. Ama Bluetooth özelliği falan var. Televizyon, telefonunuzu açıyor, konuşuyorsunuz. Siz arama yapıyorsunuz. Görmek, duymak isteyeceğiniz hemen her şey var. Başka ne anlatabilirim bilmiyorum. Dediğim gibi yani arabada fiyatı kısmak için burayı mesela sert adi plastik yapmışlar. Hani paspaslar bile biraz uyduruk. Daha 1,5 yıllık araba, ön paspas delindi. Ben kendim gittim dışarıdan üstüne ikinci bir kat paspas aldım. Ön disk, arka kampana. Kampana olmasının güzelliği az bakım ister, uzun dayanır. 200-250 bin kilometre bile gidebilir. Ya da 10 yıl civarı. Ön taraflar disk, ABS'si var. ASR var. ESP diyorlar. ESP'yi kapatamıyorsunuz. Onu söyleyeyim. Benimkinde fabrikasyon arka park sensörü vardı. Başka ne anlatılabilir? Hani yumuşak bir amortisörü var. 2018 öncesi Duster'ların pek de o kadar yumuşak değildi. Bunların daha yumuşak, daha güzel. Motorları 1.0'ların Renault Twingo'dan devşirme. Hani Twingo'nun motorundan nasıl hem 0.9 hem 1 yapılıyor, onunla ilgili bir video da var kanalımda. El freni manuel, vites manuel. Ben manueli tercih etmek istedim zaten. Otomatikten bir kere kullandım, çok arıza verdi. Sıfır alıyorsanız neyse ama ikinci elde manuele otomatiğe girmek istemiyorum. Klimamız var. Çok güçlü değil. Ve açtığınız zaman evet motorda kısmi bir güç kaybı yaratıyor ama çok büyük sorunları yok. Öyle yok şerit takip şu bu yok. İstiyorsanız siz iç kamerayla takabilirsiniz. Benimki normal kamera, sadece kayıt ediyor. Ön arka kaydı var. Kendim taktım. Siz de kendiniz takabilirsiniz. Geri vites lambası zayıf. O öndeki iki küçük parçadan birini söküp arkaya takmayı düşünüyorum. Anahtarsız giriş bu. Yaklaştınız mı kapıyı açıyor. Uzaklaştığınız zaman da bakın kapat açtı. Uzaklaştık.
Bu dıt dıt da kornaya bağlamışlar. Bir buzzer koymamışlar içine. Bulunduğum yer Manisa. Etrafımda da çok sayıda inşaat var. O yüzden tozum pisim eksik olmuyor. Hani her günde yıkasanız bir saat içinde bu hale gelecek. Ahahaha. Maksimum hızı İstanbul'da pistte denedik. 170'i görüyor. Ama tavsiye etmiyorum. Bu araç 120-130'a göre yapılmış. Hiç korkmadan o hızlarda istediğiniz gibi gidebilirsiniz. Yan rüzgara daha önce transitim vardı. Ondan falan daha iyi dayanıyor. Onun kadar gezmiyor yolda. Ama tabii ki büyük araç. Dacia'nın suçu yok. Bu sınıf araçların tamamında siz bunları yaşayacaksınız. Başka neye bakabiliriz? Ben camları filmlettim. LLumar markayla. İçerisi çok rahat dışarıyı görebiliyor. Ancak dışarıdan içerisi daha az görünüyor. Amacım böyle gizlilik ya da hoş dursun değil. Tamamen buralarda yazın çok sıcak geçtiğinden birazcık da arabanın içi ferah olsun bindiğimde amacıyla alınmış bir şey. Ortalama 33 litre LPG deposu var. Bu 30 pompaya göre 35-30 arası oynuyor. Birini abarttı, 40 litre basan da çıktı. Benzin deposunu hiç sonuna kadar kullanmadım ama ilk aldığımda doldurduğum 51 litreydi. Çok hızlı bir şekilde gaza geçebiliyor. Bazı videolarımda anlattım. Arada bir kafasına göre gazdan benzine geçme alışkanlığı olmuştu. Onların geneli düzeldi. Sıkıntısı yok. Kısacası bu aracı alalım mı? Valla neye ihtiyacınız var bilmiyorum. Alın ya da almayın diyemem. Bu araba işletme maliyetleri düşük. Ufak tefek tamiratları kendinizin yapabileceği. Çünkü motor kapağını açabilseydim hani gösterirdim. Şu an hem video hem o. Bir deneyelim. Evet, açabildim. Kendiliğinden yükseklik şeysi. Bu bildiğimiz Twingo motoru arkadaşlar. 3 silindirli. Şuradan bir silindir kesilmiş. 1200 motor 0.9'a düşmüş. Sonra piston kollarını ayarlayarak bunda 1000 cc yapmışlar. Şurası turbosu. Sonradan ekleme. İndirekt enjeksiyondur. Kim ne derse desin. Start stop'u var. Şurada kalorifer sıvısı 2 yılda bir değişeceksiniz. Amortisör kulesi. Şurada silecek suyu koyma. Bu hem beyin hem de içeriye giden büyük sigortaların kutusu. Şurası fren hidroliği. Dot 4 deniyor. Ne olur 3 ya da 5 koymayın. Dot 5 porselen sistemler içindir. Bunun için değildir.
Soğutma sistemi. Bildik şeyler. Ha ne oluyor? Şunlar bozulursa kendiniz eşdeğer OEM'ini alıp değişebilirsiniz. Bujiler de görünür durumda. Yağına bakmak kolay. 1.33'lerine baktım vallahi, yani insan ellemeye, motor kapağını açmaya korkuyor. Zaten bir şey de göremiyorsunuz. Şu kablolar firmanın ayıbı değil, benim ayıbım. Bu arada şunlarla farların yüksekliği ayarlanıyor. Şurada görünüyorsa bunun çekmesi ve bırakmasıyla. Şu da motorun şu kapağını açmak için. Hani basit motor, basit araç, sarf malzemeleri ucuz. Eğer ki ben sıkıntı yaşamadan bunları kullanmak istiyorum, ben aracımı çok sorun yaşamadan kullanmak istiyorum diyorsanız güzel bir araç. Oğlum bir elini çek. Konfor bekliyorum. Saatlerce gideyim, hiç sırtım, kolum, bacağım ağrımasın diyorsanız doğru araç değil. Bu benim gibi amatör gezginler, offroad demiyorum, amatör gezgin. Bizim buranın bir Spil Dağı vardır. Şimdi şu binaların arkasında kaldı, gösteremiyorum. Oraya gitmek, işte toprak yolda rahat rahat çıkmak, kötü yolda gitmek, kaldırımdan iniş çıkış yapabilmek için ideal bir araç. Büyük hacimli, büyük bagajlı, rahat dolaşabileceğiniz, şu canavara dayanabilen bir şey. Ama onun dışında diyorum ya, Peugeot, Ford, Mercedes'i falan geçtim. Onların rahatlığını beklemeyin. Onların teknolojisini beklemeyin. Katlanabilir ayna var mı? Yok. Büyük ihtimalle mecbur tutana kadar olmayacak. Bu bizler gibi orta gelirli insanlara göre yapılmış. Düşük işletme maliyetli, kullanımı kolay, zora gelebilen, bozulduğunda kolay tamir edilebilen bir araçtır. Bu konfor olsun diye yapılmadı. Hani eski modellerinde stop start yok, ESP yok, ABS yok. Çünkü mecbur değildi. Mecbur olunduğu için kondu. Daha lüksünü isteyen bu sınıfta Renault'a yönelir. Daha farklı olanlar Peugeot'sunu, Volkswagen'ini, Ford'una bakabilir. Ama onlar atıyorum bir taşlı topraklı yola girdiğinizde, bir yerden kaldırımın üstünden çıkayım dediğinizde şu noktaya denk gelen bir kaldırımdan şu noktaya çok rahat geçebiliyor. Altını vurma şansınız yok. Lastiklerini eğer ki düzgün alırsanız çamurda falan yolda takılmaz. Bu lastiklerle çamura çıkarsanız birkaç dakikanız var. Önünü atar atar atar, en son olduğu yerde yer yapar ve kalır. Ama düzgün çamur lastiği taktınız, 4 mevsim lastiği taktınız, çok güzel size hizmet eder.
Ah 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 ah. Bakın çoğu araçta şunlar gizlenmiştir, bunlar gizlenmiştir. Bulmanız zordur. Bunda bir sıkıntı olduğunda şuradan vidayla açıyorsunuz, değiştiriyorsunuz. Ben çoğu şeyini kendim yapıyorum. Yarın bir gün garantisi bitsin, pek çok bakımını bile kendim yapabileceğim. Amortisör kulesini bile sökmek oldukça basit. Yine söylüyorum, hani cümlemden yanlış anlamayın. Bu bir Renault Toros ya da Kartal değil. Bu bir Şahin değil. Ama geçmişte onların sahip olduğu her şeyi bu araç bugünün modernitesiyle size sunuyor. Düşük işletme maliyeti, kolay kullanım, kolay tamir, kolay bakım ve dandun yollara gelebilir. 200 ile gideyim, çok güzel yol tutsun, rüzgardan etkilenmesin, ah fırlasın, uçsun, kaçsın. Yok öyle bir şey. Bu gerçekten Fransızların Doğu Avrupa, Rusya, Türkiye ve hatta kendi köylüleri için yaptığı, yine diyorum off-road şartlarına değil ama çok zor yol koşullarına dayanacak, kolay kolay ön takım bozmayacağınız, aks kırmayacağınız, sizi yolda bırakmayacak, geniş iç hacim sunan ve en aşağı 3-4 saat rahat rahat binebileceğiniz, yazılım hatası verse bile ya da bir beyni yaksanız bile diğer beyniyle yürümeye devam edecek bir araç arkadaşlar. İyi günler.